Arkadaşlar tekrar merhaba. Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki organelimiz mitokondri. Mitokondri hücrelerin ihtiyaç duyduğu biliyorsunuz A T P'nin büyük bir kısmını oksijenli solunum yaparak üretir. Mitokondri de şimdi ökaryot hücrelerde bulunur. E, prokaryotlarda olgun alyuvar hücrelerinde bulunmaz. Ökaryot hücrelerde ihtiyaca göre sayısı artabilen bir organel. Yani mesela çizgili kaslarımız daha çok enerji ürettiği için daha çok mitokondriye ihtiyaç şey üre, daha çok mitokondri bulundurur. Mesela beyin hücreleri ya da sinir hücreleri daha çok e, enerji ihtiyacı olduğu için mitokondri sayısı daha fazladır diyeceğiz tabii ki de. Mitokondri e, hücredeki en büyük ve en önemli organellerden bir tanesi. Çünkü hem enerji üretiyor, enerji kaynağı hücrenin, hem de bir takım özelliklere sahip. Çift zarlı olması, kendi başına birçok metabolizma faaliyetini yapabilmesi, hücreden bağımsız olarak yaşayabilmesi. Mesela hücrenin içinden mitokondriyi çıkarıp izotonik bir ortama koyduğunuzda bir süre bir süre daha belli metabolizma olaylarını gerçekleştirebilir. Yani bir birey gibi yaşayabilir. Ama ribozomu ya da Golgi'yi çıkardığınızda hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Çünkü bunların mitokondrinin kendine ait D N A'sı, R N A'sı, ribozomu, enzim sistemi gibi birçok özelliği var. Dedik ki ihtiyaca göre sayısı değişir. Örneğin kas, karaciğer, sinir hücrelerinde daha fazladır. Prokaryotlarda bulunmaz dedik. Olgun alyuvar hücrelerinde bulunmaz. Mitokondri oksijenli solunum yapıyor. Hemen oksijenli solunum denklemini hatırlayalım. Besin artı oksijen eşittir karbondioksit artı su artı A T P değil mi? Şimdi bu oksijenli solunum denklemi, genel denklem. Bu bir yıkım olayı arkadaşlar. Yani katabolizma olayı. Bu olayda besin ve oksijen miktarı azalırken karbondioksit, su ve A T P miktarı artar. Tepkimeye girenler ve çıkanlar şeklinde. Bu besin organik yapılıdır. Organik bir besin neye dönüşüyor burada? İnorganiklerine. Yani soru size dese ki organiği inorganiğe dönüştüren organel dese mitokondri diyeceksiniz. İnorganiği organiğe dönüştüren organel dese kloroplast diyeceksiniz, tamam mı? Karbondioksit arttığı için bir ortamda karbondioksit artıyor ise asitlik artıyordur.
Asitlik artar. P H ne olur peki? P H düşer. Bir ortamda, yani hücrenin ortamında, sitoplazmasında su artıyorsa, şurada suyu görüyoruz. Su artıyor ise turgor basıncı artıyor, ozmotik basınç ise azalıyordur. Evet, bu şekilde mitokondrinin faaliyeti sonucu hücredeki P H, su, ozmotik basınç değerlerinin nasıl değiştiğini de yine bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mitokondrinin yapısını hatırlayalım. Çok önemli çünkü. Ee, iki zardan oluşuyordu. Dış zarı düz gördüğünüz gibi. Dış zar düzdür. Ama iç zar kıvrımlı. Şurada görüyorsunuz kıvrımlar yapmış. İç zar kıvrımlı. Hatta bu kıvrımlara yapmış. Bu kıvrımlara krista deniliyor. Peki bu kıvrımlar yapmasının sebebi ne? Ee, daha çok solunum enzimi bulundurup küçük bir alanda daha fazla enerji üretebilmek için. Hatta mitokondri kıvrımlarının sayısı artmıştır diyor mesela sorularda. Mitokondri kıvrımları artmışsa enerji ihtiyacı artmıştır. Hücrenin daha çok enerji üretebilmek için bunu yapmıştır arkadaşlar. Matrix mitokondrinin sıvı kısmına denir. Bu sıvı içinde kendine ait D N A'sı bulunur. Halkasal D N A, kendine ait R N A'sı, kendine ait ribozomu. Yani düşünün, ribozom o kadar küçük bir organel ki mitokondrinin içinde de bulunuyor. Mitokondri ise devasa büyüklükte bir organel. Şimdi bir hücredeki biz organelleri ışık mikroskobuyla çok net göremeyebiliriz. Elektron mikroskobu bize daha ayrıntılı ve daha net görüntüler sağlar. Hücrede çekirdeğin dışında büyük olan organeller mitokondri ve plastitlerdir arkadaşlar. Onun dışında endoplazmik retikulum, Golgi diyebiliriz. Ama en küçük organel ribozomdur. Hem zarsız hem de yapısında protein ve ribozomal R N A var. Bunun dışında bu mitokondrinin sıvısında D N A, R N A ribozomları, işte besinleri, enzimleri, iyonları, su, enerji, bir sürü daha madde bulunur. Mitokondri hücreden bağımsız fakat çekirdeğe bağımlı olarak bölünüp çoğalabilir. Bu yüzden sayısı hücreden hücreye değişir. Evet, bir de şöyle güzel bir not var. Mitokondri D N A'larındaki mutasyonların zamanla birikimi de insanın yaşlanmasının nedenlerinden biri olduğu ileri sürüle, sürülmektedir arkadaşlar.
Güzel, bir diğer organelimiz plastitler. Plastitler üç çeşit: kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Bunlar bitkilerde bulunuyor. Bitkilerin dışında alg ve ökaryot bir hücreli canlı, yani öglena gibi mesela canlılarda da bulunuyor. Çift katlı zara sahipler hepsi de. E, plastitler güneş ışığı yardımıyla fotosentez yapabilen, çeşitli renklerde pigmentler içeren, bitkilerin çiçek, tohum, meyve, kök gibi kısımlarında bulunan ve onlara renk veren organellerdir. Genellikle protein, yağ, karbonhidrat sentezi yapabilen ve depolayabilen organellerdir. E, kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere üç tip plastit bulunur. Plastitler de belli şartlarda arkadaşlar birbirlerine dönüşebilir. Hemen ilk plastidimiz kloroplasttan bahsedelim. Kloroplast da tıpkı mitokondri gibi çift zarlı ve özel bir organel, büyük bir organel. Fotosentez yapıyor arkadaşlar. Fotosentezin genel denklemini hatırlayalım. Karbondioksit ile suyun birleştirip bunlar besin artı oksijen üretiyordu değil mi? Şimdi fotosentez denklemi genel olarak böyle, denkleştirmedik bile tepkimeyi. Tabii burada yapısında bulunan klorofil ışığı tutarak ışığın enerjisiyle bu işlemi yapıyordu. Karbondioksit ve su inorganik madde, besin organik bir madde, organik ya da. Şimdi inorganiğin organiğe dönüşümü, bu bir yapım olayı. Yani anabolizma olayı. Mitokondri bunun tam tersini yapıyordu değil mi? O da yıkım, yani katabolizma yapıyordu. Besin artı oksijenden karbondioksit ve su oluşturuyordu. Şimdi yapı olarak kloroplast ve mitokondri birbirlerine çok benzeseler de işte çift zarlı olma, D N A'larının R N A, ribozomlarının olması yönüyle çok benzeseler de görevleri birbirinin tam tersi diyebiliriz. Karbondioksit ve su azalıyor arkadaşlar tepkimede. Besin ve oksijen artıyor mitoko-, şey, kloroplastın e, görevi sırasında. Karbondioksit azaldığı için asitlik azalır, pH yükselir, baziklik artar. Su azaldığı için turgor basıncı azalır, ozmotik basınç yine artar. Evet, kloroplastın şekline bakalım bir de. Tıpkı mitokondride gördüğümüz gibi bu da çift zarlı, fakat iki zarı da, yani şurada gördüğünüz dış zarı da iç zarı da düz. İçinde böyle bozuk paraların üst üste konulması gibi disk şeklinde yapılar var. Bunlara granum ya da grana deniliyor. Fotosentez iki aşamada oluşuyor. Işıklı evre ve ışıksız evre diye. Işıklı evre granalarda, ışıksız evre stromalarda olur. Stroma sıvısında stroma kloroplastın sıvı kısmına denir arkadaşlar ve bu sıvının içinde kendine ait D N A'sı, tıpkı e, mitokondride olduğu gibi R N A'sı, kendine ait ribozomları Kendine ait besinleri, işte enzimleri, çeşitli iyonları, hatta su vesaire yine bulunabilir. Kloroplast da mitokondri gibi birçok hayatsal olayı kendi kendine yapabilir. Evet, kromoplast bitkilerde bulunan diğer bir e, pigment. Bu da taşıdığı e, farklı pigment çeşitlerine göre farklı renklerde olabilir arkadaşlar. Mesela e, kırmızı rengi veren, turuncu rengi veren, hatta sarı rengi veren pigmentler içerir. Kırmızı rengi veren likopen. Mesela domatesin kırmızısı ya da elmanın kırmızısı likopendir. Turuncu rengi veren ksantofil, karoten. Karoten turuncu renkli. Mesela bir havucun turuncusu köklerde bulunuyor. Sarı rengi veren ise ksantofil pigmenti. Bu da muzdaki, yine elmadaki, limondaki sarılığı veren pigment. Dolayısıyla ben verdiğim isimler ya da örnekler meyvelere ait daha çok. Bunlar bitkilerin meyvelerinde ve kök tohumlarında bol miktarda bulunur. Görevi nedir peki? Görevi fotosentez sonucu üretilen besinlerin depolanması. Besin ve vitamin depolar. Lökoplast çocuklar renksizdir ve daha çok e, nişasta depolar. Evet, nişasta taneciklerine dönüştürür. Mesela patateste bulunur. Işık altında lökoplastlar kloroplastlara da dönüşür. Yani bitkilerin daha çok tohumunda, gövde kısmında, kökünde, yumrularında bulunur. Renksiz plastitlerdir. Klor, kromoplastlar ise renk verir tabii ki. Sentrozom hayvan hücrelerinde bulunan zarsız bir diğer organel. Görevi hücre bölünmesi sırasında, bakın bölünmesi diyorum, de, demek ki bölünen hücrelerde var. Bölünmeyen hücreler sinir hücrelerinde bulunmaz. Mesela e, yumurta hücresinde bulunmaz. Yani ökaryot olan bütün hücrelerde bulunur ifadesi yanlış olur dolayısıyla. Bölünen ökaryot hücrelerde bulunur diyebiliriz. Bitki hücrelerinde bulunmaz. Ama alglerde, hayvan hücrelerinin çoğunda, mantarlarda bulunur. Çekirdeğe yakın bir yerde bulunur ve birbirine dik iki sentriyolden oluşur. Her bir sentriyol Çok sayıda, yani üçerli üçerli tam dokuz tane birikmiş mikrotübülden oluşur. Şöyle silindir şeklinde arkadaşlar. Size şuraya bir sentriyol çizeyim. Bu bir sentriyol. Bunun diğeri de şöyle bir kısımda birbirine dik olarak bulunuyorlar. Bu bir sentrozom organeli. Hücre bölünmesi sırasında kendini eşler, kutuplara gider ve iğ ipliklerini oluşturur. Bu iğ iplikleri kromozomların çekilmesinden sorumlu. Şuraya hemen o görünümü de çizmek istiyorum ben. Şimdi şurada bir tane sentrozom olsun. Şurada da bir tane sentrozom. Metafaz evresi çiziyorum. Metafazı hatırlarsanız hücrenin ekvator bölgesine dizilmiş kromozomlar ve iğ ipliklerine bağlanmış. Şimdi şuradaki görüntüyü herkes hatırlar. İğ ipliklerinin bir kısmı tutunmamış da olabilir tabii şöyle. Şimdi bu şekilde gördüğünüz arkadaşlar bir metafaz evresi. Metafaz. Sentriyolleri şurada görüyorsunuz. Burada sentrozom organeli. Sentrozomlar ne oluşturmuşlar? İğ ipliklerini. Bu iğ iplikleri kromozomların kutuplara doğru çekilmesini sağlıyor. Peki iğ ipliği olmasa ne olur? Eşit dağılmayabilir. Normalde hücre bölünürken kromozom ya da genlerin eşit olarak iki hücreye ayrılması lazım. Şuradan bölünecek ve kromozomlarda üç tane kromozom çizdim burada görüyorsunuz. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak işte üç tanesi bir kutba doğru, üç tanesi diğer kutba doğru hareket edecek. İşte sentrozomun görevi tam olarak bu. Evet, hücre iskeleti diye son olarak e, yapılarımız var. Bunlar organellerin arasını dolduran, hücrenin şeklinin korunması, organellerin yerinin sabitlenmesi, hücrenin hareket etmesi gibi görevleri üstlenen yapılar aslında. Üç çeşit mikrotübül, mikrofilament ve ara filament olmak üzere. Lif ve ağ yapısında olan e, yapılar bunlar arkadaşlar. Dinamik bir yapı, yani sürekli hareket ediyor. Hücreye mekanik olarak desteklik sağlıyor ve hücreyi de iskelet görevi yapıyor. Hücrenin hareket etmesini, hatta bölünmesi sırasında hücrenin organizasyonunu sağlıyor. Organelleri ve enzimlerin sitoplazmada belli yerlerde bulunmasını sağlıyor. Yani yerlerini sabitliyor gibi birçok görevi var. Hemen şu üç tane olan iskelet elemanlarına bakalım. Mikrofilamentler. Bunlar e, aktin proteini içeren e, bileşenler arkadaşlar. E, ne demiş? Genel şeklinin korunmasında, şeklinin değiştirilmesinde, kas kasılmasında, hücre hareketinde, yani fagositoz ve pinositozla besinlerin alınırken sitoplazma hareketinde ve hücre bölünmesinde görev yapar ve yapısında aktin proteini bulunur. Bazen sorularda geliyor bunlarda.
Ara filamentler, mikrofilamentler en ince olanlar, mikrotübüller de en kalın olanlar arkadaşlar hücre iskeletleri arasında. Bazen bu boyutları da sorulabiliyor. Hücrenin şeklinin korunmasında görev yapar. Çekirdeğin ve organellerin yerlerini sabitler. Yani belli mesafeler arasında birbiriyle tutunmasını sağlıyor. Mikrotübüller ise hücrenin şeklinin korunmasında yine sitoplazma organellerinin yer değiştirmesinde, hücre bölünürken kromozomların ayrışmasında yani İ ipliklerinin oluşmasında yine görev yapar. Bitkilerde ise diyor selüloz liflerinin, bu da çok önemli arkadaşlar. Selüloz liflerinin düzenlenmesinde. Biliyorsunuz selüloz glikozlardan oluşmuş düz zincir şeklindeydi. Bunları düzenliyor. Selüloz da biliyorsunuz yine hücre çeperinin yapısına katılıyor. Son olarak hücrenin içindeki en önemli organel hücrenin beyni, nükleus yani çekirdek. Genel olarak ökaryot hücrelerde bir tane çekirdek bulunur ve hücrenin merkezinde yer alır. Ama bazı durumlarda iki veya daha fazla sayıda çekirdek bulunabilir. Arkadaşlar çekirdek hücrenin genetik materyali, yani buna genom deniliyor. Genomunun toplandığı kısımdır, alandır ya da. Çekirdek dört kısımdan oluşur. Çekirdek zarı, çekirdek sıvısı, çekirdekçik ve kromatin iplik olmak üzere. Hücrenin yönetildiği merkezdir ve aynı zamanda da kalıtımı sağlar. Prokaryot hücrelerde biliyorsunuz çekirdek yoktur. Hücrenin genomu sitoplazmada serbest bulunur ama çekirdek alanı denilen yani merkeze yakın bir kısımda bulunur. Yine memelilerin al, olgun al yuvarları, olgun al yuvarları olgunlaşma sırasında çekirdek ve organellerini kaybeder. Bu yüzden al yuvar hücrelerimiz, hocam içi boş mu bunun? Hayır, içi boş değil. Sitoplazma var ve organeller çıktıktan sonra kalan boşluklar hemoglobin ile doldurulmuş. Belli bir görevi yapıyor. Yani özelleşmiş olan bir hücre al yuvar hücreleri. Çekirdeğin kısaca şöyle görevlerini bir toparlayalım. Genlerin kromozom şeklinde depolandığı alandır. E, mitokondri ve kloroplastta da tabii bazı genler bulunur. Hücrenin beynidir, metabolizmayı yönlendirir. Hücrenin büyümesini ve bölünmesini sağlar. Hücrenin çevresiyle olan ilişkilerini düzenler. Yine çekirdek. Hücrenin hangi yönde farklılaşacağını ve nasıl şekil alacağını saptar. Çekirdek, çekirdek kılıfı yani çekirdek zarı, çekirdek öz suyu yani çekirdek sıvısı, çekirdekçik ve kromatin ağı olmak üzere dört kısımdan oluşur. Hızlıca bitirelim. Çekirdek kılıfı ya da çekirdek zarı, karyolemma da diyebiliriz buna.
Tıpkı hücre zarındaki yapıya benzer arkadaşlar. Yani anatomik olarak benzer. İç kısmı düzdür. Dış kısımdaki zarda, bu önemli, çekirdeğin dış zarında ribozomlar bulunur ve kanallar, madde geçişlerinin olduğu. Biliyorsunuz çekirdeğin içinde A T P üretilmez ama A T P tüketilir arkadaşlar. Bu yüzden sitoplazmadaki A T P çekirdeğe doğru geçecek bu kanallar sayesinde. Yine çekirdek içinde üretilen ribozomlar, şey, ribozomlar ve e, R N A çeşitleri bu kanallardan sitoplazmaya doğru geçiş yapacak. Çekirdeğin içinde yapım olayları olur. Lütfen bunu da yine unutmayın. Çekirdek sıvısı bildiğimiz sitoplazma sıvısına çok benzer. Karyoplazma da diyebiliriz bu sıvıya. Ee, tabii çözünmüş halde organik ve inorganik maddeler bulunur. Şunu unutmayın arkadaşlar, çekirdek sıvısında enerji üretimi olmaz. Enerji üretimi sitoplazma sıvısında olur. Çekirdek sıvısında olmaz. Çekirdekçik, nükleolus bir diğer adı. Nükleus çekirdek, nükleolus çekirdekçik. Hızlıca anlatalım. Bol miktarda çekirdekçik bir zarla çevrilmemiş olan kısımdır. D N A ve proteinden yapılmıştır. Kromatin ağ dediğimiz yapı ise arkadaşlar D N A'nın kendisi. D N A biliyorsunuz e, hücrenin tüm genetik özelliklerini üzerinde bulunduran molekül, hücrenin en önemli makromolekülüdür. E, kromatin ağ dediğimiz kısım ise çekir, D N A ve proteinden yapılmış. Bölünme sırasında kısalıp kalınlaşarak yine kromozomlara dönüşür. Arkadaşlar e, size anlatacağım konuların sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah yardımcı olabilmişizdir. Başka bir zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Final Yayınları, Final Evinizde programını sundu.